Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da dün artışlardan sonra bir dalgalanma söz konusu ve fiyatlar inişli çıkışlı devam ediyor. Maksimum değer olarak 3.032'lere kadar yükselmiş durumda. Şu an ise 3.030.5'larda devam ediyor. Piyasaya genel bir bakacak olursak da pozitif yönde etki çoğu coin'de görüyoruz arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'in 19.400 bandına kadar geldiğini görüyoruz. Artı %3'lük bir değer ile. Bu piyasadaki pozitiflikten tabii ki Luna Classic'in ben negatif bir etkiliyle 3.028'lere kadar tekrar bir geri çekilme olayının olacağını düşünüyorum. Özellikle yarın yakımların başlaması ile birlikte Luna Classic'in fiyatlarında pozitif etkilerinde başlaması beklentilerimin arasında diyebiliriz. Tek sıkıntı arkadaşlar yakım tarihiyle Fed açıklamalarının bir araya gelmesi ve Fed'in açıklamaları faiz oranları yüksek çıktığı takdirde yakım olaylarından Luna Classic'in daha az etkilenerek fiyat artışlarının çok fazla olmaması ihtimaller arasında gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki beklentilerimiz fiyatların artması yönünde diyebiliriz. BTC Türk Pro'nun arkadaşlar bir açıklaması söz konusu Luna Classic ile. Değerli kullanıcılarımız, Luna Classic topluluğu, Terra Classic, Luna Classic topluluğu, Luna Classic blok zincir işlemlerinde %1,2 vergi yakım uygulamasına Terra blok zincirinde başlayacaktır 21 Eylül saat 9'da diye belirtilmiş durumda arkadaşlar. Ekstra olarak da 20 Eylül'den sonra yapacağınız Terra Classic, Luna Classic yatırma ve çekme işlemlerinde bu maliyeti dikkate almanızı tavsiye ederiz diye bir önemli bir uyarı da geçiyor arkadaşlar. Luna Classic desteğinin BTC Türk Pro'dan da geldiğini görüyoruz. Tabii şunu söylemek istiyorum öncesinde. Gördüğünüz gibi burada da detaylardan bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi para yatırma ve çekme ücretlerinde olacağını burada görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki ne olup ne bitecek bunları hep birlikte göreceğiz. Yakımlar nasıl etkileyecek bunları göreceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki Luna Classic işlemi yapan her borsanın bu duyuruyu yapması ve uygulamak zorunda olduğunu sizlere aktarmak isterim öncelikli olarak. En sağlam desteği de spot alım satımları ile yapabilir bu borsalar. Tabii ki bunlar genel olarak para yatırma ve çekme üzerine yapılan destekler diyebiliriz. Ama bizim için önemli olan tam destek ile fiyatların pozitif yönde etki olması. Özellikle Binance borsasından bu desteği alınabilirse arkadaşlar fiyatların pozitif yönde ilerleme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir.
Ardından Binance CEO'su CZ'nin bir açıklaması var arkadaşlar. Birçok insan zaman kaybeder ve sonra neden zengin olmadıklarını merak eder diye anlamlı bir şekilde tweet atmış ve bildiğiniz üzere çoğu kullanıcı hemen zengin olma planları, kısa sürede zengin olma planlarını biliyor, düşünüyorlar. Aklında geçen düşünceler bu yönde ve yaptığı yatırımların kısa süre içerisinde kendini zengin etme beklentisine girdiğini, böyle olmayınca da parasını çektiğini biliyoruz arkadaşlar. CZ'nin bu tarz tweetleriyle birlikte yatırım tavsiyelerinizi kendiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Uzun zaman beklememiz gerekebilir bazı yatırımlarınızda, bu şekilde daha çok kazanç sağlayabiliriz diyebiliriz. Son olarak da Edward Kim'in arkadaşlar bir tane tweet'i var. Bunları göstermek istedim sizlere. Burada da şu an listelenmemiş ancak ihtiyacı olması durumunda diye göz işareti, meraklı göz işareti bırakmış durumda. Ve aşağıdaki fotoğrafta Chrome eklentilerde Rebel Station Wallet'ın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da tabii ki Rebels ekibinin geliştirdiği güzel olaylardan bir tanesi diyebiliriz. Bunlar da bizim işlerimize yarayacak diyebiliriz. Luna Classic kısmında gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.